Ajansı'na her zaman savunma sanayindeki önemli, hepimizi gururlandıran gelişmelere ayrı parantezler açıyoruz. Yine hafta sonu boyunca aslında hepimizi gururlandıran sosyal medyada çokça görüntüler yayınlandı. Öncelikle Akıncı'dan fırlatılan Roketsan tarafından geliştirilen o mühimmata bakacağız. İlk durak noktamızda aslında baktığımızda fırlatılan o mühimmat anlarına bir bakalım.
3, 2, 1, Bismillah, ateş.
Tolun mühimmatı hedefi tam 12'den vurdu. Akıncı'dan mühimmat ateşlendi ve hedef 12'den vuruldu. Bu hedef yumuşak hedeflerin vurulmasında bu görüntü kullanılması açısından çok önemliydi.
3, 2, 1, Bismillah, ateş.
Şimdi bir başka görsele baktığımızda yine Akıncı tarafından ateşlenen yine Tolun mühimmatından bahsedeceğiz. Ancak bu kez sığınak delici bombalar kullanıldı. Gökyüzünde o roketlerimizin, o mühimmatın süzüldüğü anları da ekranlara getiriyoruz. F-16 uçaklarından ateşlenen füzelerimiz yine Roketsan tarafından geliştirilen o anlar. İnsansız hava araçları teknolojisinde dünya artık tüm rakipleri, Türkiye artık tüm rakipleriyle arayı açmış durumda. Dün iki Kızıl Elma insansız savaş uçağımız birden havalandı ve otonom kol uçuşu gerçekleştirildi. Hiç şüphesiz ki dünyanın konuştuğu o görüntülere de şimdi daha detaylı bakma zamanı.
Türkiye'de değil, dünyada bir ilk. İki insansız savaş uçağı yakın kol uçuşu yaptı. O, Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı. Kızıl Elma'nın yeni kabiliyetleri göz dolduruyor. Dünya havacılık tarihine geçen görüntüler Çorlu'daki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde kayda geçti. İki farklı Bayraktar Kızılelma prototipi aynı anda gökyüzündeydi. Ve nefeslerin tutulduğu o an iki insansız savaş uçağı Baykar ekibi tarafından geliştirilen akıllı filo otonomisi algoritmaları sayesinde birbirleriyle eşgüdümlü hareket ederek otonom muharebe pilotuyla kol uçuşu gerçekleştirdi. Aynı uçuşta hava devriyesi görevi de denendi. Kızıl Elmalar yine otonom yazılımlarla belirlenen rotada devriye uçuşu gerçekleştirdi ve başarıyla üsse döndü.